Herkese selam arkadaşlar. Benim adım Azime Karakose. Ben şöyle bir şeye karar vermiştim. Ünlülerin hayatlarını anlatacaktım. Bugün birinin hayatını anlatmaya karar vermiştim. TikTok'ta fenomen yani Cemre Solmaz'ın hayatını anlatacağız. Ama çok uzun konuşmadan bayağı ben bir Google'dan falan araştırdım. Bayağı bir şey öğrendim, bilgilerini öğrendim ama şu anda tamamını sizlere söyleyemem diye düşünüyorum. Çünkü çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Çünkü çok uzun bir video olduğunda sıkılıyorlar ve çıkıyorlar. O yüzden ben tamamını izlemelerini izlediğim için o kadar bir uzun video olmasını istemediğim için şey yapacağım. Kısa keseceğim diyeyim size. O zaman fazla konuşmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce şurada abone olun, bir like atın falan filan. Yani bir yorum yapın ya. Şu YouTube kanalımız bayağı bir çoğalsın istiyorum yani. Başlayalım mı? Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, Cemre Solmaz 22 yaşında. Şu anda hemşirelik yapıyor arkadaşlarım. Bildiğim kadarıyla evet, hemşirelik yapıyor. Annesiyle abisiyle birlikte yaşıyor. Bildiğim kadarıyla bir başka bir eve taşınmışlardı. CSFC diye bir ailesi var. O ailelerden biri de benim, ben. Çünkü Cemre Solmaz'ı falan çok seviyorum o yüzden. Başka da 10 milyon takipçiye ulaştı. Cellat'la bir ilişkisi olmuştu ama bitirdi. Şu anda yeni bir sevgilisi yok diye biliyorum ben. Babasıyla annesi şu anda ayrı yaşıyorlar. Daha bir sürü bilgi var ama arkadaşlar ben söylemeyeceğim. Çünkü bayağı bir uzun video olmasını istemiyorum. Bay bay, sizleri öpüyorum. İyi geceler.